İyi akşamlar dostlar. 15 Nisan 2024 tarihinde 18.15'te kamu aydınlatma platformuna Vera Komset Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'den sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Şimdi haber aslına baktığım zaman daha önce 25 Mart'ta bir genel kurul yönetim kurulu kararı alınmıştı arkadaşlar. Apar topar ve baktığımız zaman tabii ki bugün de arkadaşlar anladığımız kadarıyla SPK'ya başvuru gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman neler gözüküyor hemen şöyle anlatalım. Şirket arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımına ilişkin SPK'ya başvuruda bulundu. Mevcut sermayesini 205 milyon liradan 820 milyon liraya çıkarma kararı aldı. Bu da %300 arkadaşlar iç kaynaklardan bedelsiz pay alma şeklinde karşımıza çıkıyor. Tabii hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar ama şimdi habere baktığımız zaman neler gözüküyor? Diyor ki biz diyor işte 15 Nisan'da bir karar aldık. 26 Mart'ta pardon karar aldık diyor. 15 Nisan'a biz diyor SPK'ya başvurduk diyor. Tabii süreç arkadaşlar bundan sonra kim yapacak? Süreç arkadaşlar Sermaye Piyasası Kurulu bunu onaylayıp onaylamama durumuna göre arkadaşlar değerlendirecek. Bu da bazen yani 1-1,5 ayı buluyor, bazen arkadaşlar 6-7 ayı bulabiliyor. Artık SPK'nın inisiyatifine kalmış ki arkadaşlar şunu unutmayın. Hisse 10 iş günde yaklaşık %50 değer kaybetti ve dip çalışması yapıyormuş gibi gözüküyor. Belki de bir fitil ateşlemesi olur mu hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.